Bugün size şunun gibi şeyleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Öncelikle tek yapmanız gereken Google'a girmelisiniz. Oradan istediğiniz bir karakteri yazın. Yani. Yalnız benim favori karakterim de şu. Sonuç yok ama. Evet arkadaşlar. Şimdi buldum. Öncelikle fotoğrafını alıyorsunuz. Sonra fotoğraflara gidin. Kitaplık. Screenshot. Burada arkadaşlar fotoğrafı kırpıyoruz. Sadece ikisi olacak şekilde. Burada bunlar aşırı yakışmıyor mu ya? Çok yakışıyor arkadaşlar. İkisi şiplemek gibi olmasın ama üstü yakışıyorlar, ben buna koyayım. Neyse aşırı boşaldım. Fotoğrafı kırptıktan sonra buraya gidiyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan artıya basıyorsunuz. Bu isim yerleri. Buradan o kırptığınız fotoğrafı koyuyorsunuz. Fırçamız şu olacak arkadaşlar. Keçeli kalem yumuşak alın. Boyutunu 3.0 yapıp etrafını çizmeye başlayayım. Ben hemen bunun etrafını bir çizip geleceğim. Arkadaşlar benim yaptığım gibi üstünden geçin arkadaşlar. Geçtikten sonra arkadaşlar benim yaptığım gibi yazıya basın. Sonra rastgele bir yere tıklayın. Ben şuraya tıkladım. Ve istediğiniz bir şey yapın. Şimdi arkadaşlar şunu yazın. Ben şunu yazacağım. Şöyle. <clears throat> Orta. Ya da yok, yaz tipi. Böyle biraz küçültün siz. Deprem olmuş lan İstanbul'da. Galiba olmuş. Teyzem diyor ki olmuş ama bence olmamıştır. Şunu yazdım. Şunu da yazdım. Şunu düzelteceğim.
Bir dakika, ben bunu nasıl küçülteceğim? Şöyle. Arkadaşlar küçülttüm. Sonra şunu düzelteceksiniz. Ben şunu da düzelteceğim. Siz arkadaşlar daha gerçekçi olması için yani onun diyaloğunu onun rengine boyayın. Yani CatNap mor renk, ben onu mor renge boyuyorum ya yazısını. Şunu şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar böyle oldu. Çok güzel oldu bence adı. Şey yapmayın. Ya siz üstünden geçin arkadaşlar. Google'dan araştırırsınız. Pinterest'ten de bakabilirsiniz. Bence gayet güzel oldu. Ben çok sevdim. Bunun gibi daha çok tutrioal gelmesini istiyorsanız hedefimiz 25 abone, 30 abone unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar.